Yeni bir inceleme videosu ile daha beraberiz. Bugün yine Xiaomi'nin piyasaya sürmüş olduğu kulak içi kulaklık olacak. Tam olarak ismi Mi True Wireless Earphones iki Pro olarak geçiyor dostlar. Kulaklık Redmi Buds üç Pro tadında güzel, fiyat performans yönelik olan, oldukça kaliteli müzik deneyimi sunan, basları tok bir kulaklık olarak karşımıza geliyor. Dilerseniz her zamanki yapmış olduğumuz gibi bir kutu açılışıyla beraber hemen videomuza başlayalım. Kutu tasarımı tamamen siyah ile çerçevelenmiş premium bir algı. Bu kulaklıkta da yine Philips Buds Pro gibi bizlere yaratılmaya çalışılmış. Kulaklığın içerisinden dört adet farklı silikon çıkıyor dostlar. Normalde üç adet görürken bu kulaklıkta dört farklı görüyoruz. Small, medium, large, X large olarak karşımıza geliyor. Kulağınızın yapısına göre çok pratik bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Yine kulaklığımızın kendisi bizleri karşılarken bir adet Type C kablosu ve bilgilendirme kılavuzları kutu içerisinde yer alan güzel detaylar arasında. Her zamanki gibi yine önemli teknik detayları, önemli teknik verileri ve bu kulaklık kulaklık yapan temel özellikleri sizler için çekip aldım. Bunları bilmemizde fayda var. Çünkü bu kulaklığı alacak olan dostlarımız için önemli teknik verilerin bilmesi şart. Bu kulaklıkta benim ilk defa dikkatimi çeken özelliklerden birisi otuz beş desibele kadar bir A N C modunun bulunması. Yani otuz beş desibele kadar bir aktif gürültü engelleme modu bulunuyor. Fabrika verisi tabii ki de tamamen bu şekilde ve A N C modunun da oldukça basit bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Yine transparan mod ve normal mod olarak da farklı modları da mevcut. Kulaklığın üzerindeki dokunmatik yere bastığınızda çok rahat bir şekilde üç saniye kadar basılı tuttuğunuzda modlar arası geçiş yapabiliyorsunuz. A N C'yi aktif hale getiriyorsunuz. Transparan moda geçiyorsunuz gibi gibi önemli güzel detaylar da bulunuyor ki aktif gürültü engelleme özelliğini de açtığımda gerçekten pasif gürültü engellemesiyle de beraber kulak içi bir kulaklık olduğu için oradaki silikonların da güzel bir etkisi oluyor. A N C'yi de açtığınızda tamamen dış ortamdan sizi kopartıp izole etmeyi de bu kulaklıklar bizlere sağlıyor. Bu kulaklığımız üzerinde üç adet mikrofon bulunuyor. Bu üç adet mikrofonun görevi ise arama yaptığınızda ve herhangi bir görüşme gerçekleştirdiğinizde karşı tarafa daha net sesinizi aktarmaya olanak sağlıyor. Dış ortamdaki dış çevre sesleri oradan izole edip daha net bir sesi karşı tarafa görüşmelerinizde sizlere aktarıyor. Burada Xiaomi yine Redmi Buds üç Pro'da da gördüğümüz gibi üçlü mikrofon yapısıyla karşımıza gelmiş. Aslında burada bu fiyat segmentinde bu segmentteki mikrofonların ses performansı, mikrofonlarının kalitesi, üçlü mikrofon yapısı gerçekten artık böyle hani diyor ki Xiaomi ben bunu evet rayına oturtuyorum. Artık benim kulaklıklarımda üçlü mikrofon dizilimi olacak ve daha temiz bir görüşmeleri ben kullanıcılarıma vereceğim diyor. Bu da güzel bir detay. Gerçekten kullanıcılara güzel bir deneyim vaat ettiğini de iletmek yanlış olmayacaktır. on iki milimetrelik sürücülerimiz bulunuyor ki burada basların doygunluğu, müzik kalitesi yine güzel seviyede. Redmi Buds üçe çok yakın bir bas müzik performansı var. Hatta son ses yüksekliği bana Redmi Buds üç Pro'nun bir tık daha üzerinde geldi. Temiz bir müzik kalitesi var. Baslar güzel, doygun, orta sesler, giriş sesler, yüksek sesleri çok rahat ayırt edebiliyorsunuz. Yine Redmi Buds üçteki gibi kompozit diyafram adını verilen buradaki sürücü konumlandırması ve bu tarz bir teknoloji yapılandırması bu kulaklıklarda da mevcut. Yine önemli bir detay, otuz saat bir pil ömrü bulunuyor. altı saatte kulaklıkların A N C kapalı iken pil ömrü bulunuyor. Yine otuz saatlik pil ömrü de burada A N C kapalı olarak olduğunu belirtelim. Kulaklıkta güzel detaylardan birisi kablosuz şarj desteği var ve hızlı şarjda destekleyen güzel bir teknolojiksel altyapı bulunuyor. Burada on dakikalık bir şarj ile doksan dakika çok rahat bir şekilde bu kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Çok ufak bir işiniz çıktı. Bir el yıkamaya, bir diş fırçalamaya kadar şarja bıraktığınızda, dönüp aldığınızda tekrar bir buçuk saate yakın bir kullanım deneyimi bizlere sunuyor. Tekrar bir önceki kulaklıklarda görmeye alışık olduğumuz Redmi Buds, Redmi Buds üç Pro, Flip Buds'ta görmeye alışık olduğumuz pop-up eşleştirme, yani hızlı eşleştirme de yine burada bu kulaklıklarla karşımıza geliyor. Çok rahat bir şekilde kapağını kaldırıp pratik bir şekilde cihazımızı eşleştirebiliyoruz. Yine altını çizerek belirteyim. Güncel Xiaomi cihazlar ve sadece Xiaomi ekosistemindeki bulunan cihazlarda bu hızlı pop-up eşleştirmeyi yapabiliyorsunuz. Evet, iOS ve Android cihazlarda bu kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Lakin pop-up yani hızlı eşleştirmeyi, işte oradaki kulaklıkların bataryasında ne kadar bir pil ömrü kaldığını sadece Xiaomi cihazlarda ve en güncel M I U I sürümü ve güncel Xiaomi'nin web sitesinde belirttiği cihazlarda bu pop-up eşleştirmeyi kullanabiliyoruz. Kulaklığımızda dokunmatik geri bildirimler güzel çalışıyor. Basılı tuttuğunuzda modlar arası geçiş yapıyor. üç saniye basılı tutuyorsunuz, A N C'ye geçiyor. Transparan moda geçiyor. Diğer modlar arası pratik şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. İki kez hızlı dokunduğunuzda müziği durduruyor. Müziği, e, devam ettiriyor veya bir sonraki müziğe geçiyor gibi güzel bir dokunsal geri bildirimler de mevcut. Kendi tecrübelerime göre değerlendirecek olursam transparan özelliği, A N C modu mevcut. Transparan özelliğini de şöyle bir hemen kısa bir özetleyeyim. Kulaklığın üzerinde üç tane mikrofon olduğunu söylemiştik. Kulaklık pasif gürültü engelleme ve işte A N C modu da olduğunda karşımızdaki insanı duyamayabiliyoruz. Burada transparan moda kulaklığı aldığımızda direkt kulaklığın üzerindeki mikrofonlar sayesinde dış sesleri çok daha iyi algılayıp kulaklığın içerisine insanların konuştuğunu pratik bir şekilde duymamıza sağlayan bir teknoloji. Kulaklığı kulaktan çıkarmadan transparan moda aldığınızda çok rahat bir şekilde Karşıda ne olup ne bitiyor, ne konuşuluyor rahat bir şekilde duyabiliyorsunuz. Burada da transparan modunun bulunması da bana göre güzel bir detay ki transparan modu da bu şeffaf modunda oldukça güzel, verimli. Karşı tarafı çok rahat bir şekilde bu modu aldığımda duyduğumu söyleyebilirim. Yine otuz beş desibele kadar bir aktif gürültü engelleme olduğunu söylemiştik ki beni tatmin etti. Bu segmentte, bu fiyattaki cihazların vermiş olduğu, hatta onun bir tık üzerinde bir aktif gürültü engelleme modunun da bulunduğunu söyleyebilirim. Batarya ömrü oldukça verimli. on iki milimetrelik driverları bas seviyesinde beni tatmin etti. Tabii ki çok yüksek ses, çok yüksek müzik dinlemeyi sevenleri pek tatmin etmeyecektir. En yüksek ses seviyesi çok da yükseklerde değil. Ben AirPods üç kullanıyorum. Maalesef onun en yüksek ses seviyesine bu kulaklıklar çıkmıyor ama kararında oldukça güzel bir müzik dinleme deneyimi de bana vaat ettiğini rahatlıkla dile getirebilirim.
Merhaba arkadaşlar, şu an sesimi tamamen Mi True Wireless Earphones iki Pro'dan duyuyorsunuz. Tamamen onun mikrofonuyla ve sesim böyle geliyor.
Burada eleştiri yapabileceğim bir nokta tasarımı. Ben çok uzun saplı kulaklık yapılarını sevmiyorum. Benim tarzım, kanalımızı takip edenler de bilir. İncelemesi bundan sonra olacaktır. Flip Buds'tan sonra bunu yayına vereceğim büyük ihtimalle. Benim tasarımım abi Flip Buds Pro. Bitti. Veya AirPods üç tarafındaki daha kısa kulaklıklar. Bu tasarım olsaydı bu kulaklıkta da oldukça e, beğenirdim ama tabii ki bu tarz tasarımları da sevenler oldukça mevcut. Yani daha önceki nesillerine göre tabii ki çok daha güzel bir tasarım hattına sahip. Daha ince, daha da küçültülmüş ebat olarak karşımıza geliyor ama ben daha küçük, daha minimal kulaklıkları seviyorum. Belki benim tarzım bu şekilde olduğu için tasarımsal olarak bu şekilde de bir eleştiri yapabilirim. Sevgili dostlar, bu kulaklık hakkında benim deneyimlerim bu şekildeydi. Değinmeyi unuttuğum veya sizlerin aklına takılan bir nokta varsa bu kulaklıkla alakalı lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olup bu videoyu da beğenmeyi ihmal etmeyin. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.